Bir zaman ormanda kamp giden çocuklar vardı.
Günü kutlamayalım dedim, evden de kovun demedim ki.
Çadırını kur.
Çadırı kurmak için daha çok genç değil miyiz ya?
Ama onlar çadır kurmayı sakarlık ediyor.
Genç değil miyiz ya? Kızlar çadırı buraya gelin.
Sonra bir dağdan bir dinozor sesi gelirmiş. Kaç tane resimde bir sürü var, bir sürü.
Dağdan gelen tuhaf korkunç bir ses duydun.
He evet arkadaşlar, o mağaradan geliyor ses. Gidip bir baksanıza benim için. Bir bakayım, bakayım ben orada mıyım? He bak kafalar. Gelmiyor, ne oluyor lan? Geliyor ses. Gidip bir baksanıza benim için. Bir bakayım, bakayım ben orada mıyım? He bak kafaları bir dünya bu. Sesiniz gelmiyor, ne oluyor lan? Mıyım? He bak kafaları bir dünya bu. Sesiniz gelmiyor, ne oluyor lan?
Acaba mağaradaki şey neydi?
Bu ne oldu herhalde? La içerideki kurt olabilir, ayı olabilir. Daha fazla ne olacaktı ki? Yok bir de dino... Yo ebesini.
Dinozorun ayağına diken batmış, el fenerine bakıp dinozorun ayağındaki dikeni çıkar.
Hani neredeymiş diken? Diken falan yok ki. Ben dikeni yanlış yerlerde arıyorum.
Dinozorların neslinin tükenmediğini kanıtlamak için dinozora bin ve onu okula götür.
Sonra da dinozor sonrasında da dinozoru şehre götürüyor.
Buluyorlar ki? Jurassic World Hakimiyet.
Bursa'da Dino Vasi'nin ikinci hikayesiydi galiba. Evet. Evet, sonrasında da çocuklara ne olmuş? Bak mesela biz yalnız kaldık. İlk Dino Vasi hikayesindeyiz. Heyse de böyle oldu. Hayır. Hayır. Ya hayır ya.
Jurassic World Hakimiyet. Sinemalarda. Jurassic World Hakimiyet. Yakında sinemalarda.